Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem, eşlerin aralarında kavgaları önlemek için yapılacak olan bir işlem. Bu tür işlemler yirmi yirmi beş gün içinde sonuç verir. Boşluk bıraktığım yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi, aynı şekilde aşağıya da aynı bilgileri yazın. Ve daha sonra bu kağıdı bilgisayar çıktısı olarak alın, ekran görüntüsü alın. Evinizin etrafında herhangi bir toprağa gömün ve yirmi beş gün sonra evin içindeki huzuru göreceksinizdir. Eğer ayrıntılı bilgi almak isterseniz bana WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar. Bugünkü yapacağımız işlem titizlik işlemi. Eğer ki çok fazla titizseniz ve sürekli bir şeylere takıyorsanız kafanızı, evde temizlikle ilgili çok fazla sorunlar yaşıyorsanız buraya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın. Daha sonra bu kağıdı evinizde bir yerde saklayın. yirmi yirmi beş gün içinde bu sorun da ortadan kalkacaktır. Eğer ki ayrıntılı bilgi almak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem geri getirme işlemi. Yıllar önce sizden ayrılan ya da sizi bırakıp giden bir kişiyi tekrar geri getirmek için yapılacak olan bir işlemdir. Boş bıraktığımız yere gelecek olan kişinin adı, doğum tarihi ve anne ismi ve sizin adınız, doğum tarihiniz, anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı evinizin etrafında toprağa gömün. yirmi yirmi beş günlük bir süreçte kişi size geri gelmeye başlayacaktır. Ayrıntılı bilgi almak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.